Merhaba, iyi günler. 31 Temmuz 2025. Harika, güzel bir Temmuz günü. Temmuz'u artık uğurluyoruz. Ağustos'a hoş geldin diyoruz. İnsanlık ağaçlarda yaşadı. İnsanlık mağaralarda yaşadı. Kaya kovuklarında yaşadı. Yağmurlu havalarda ulu ağaçların altına saklanılır. Sırtımız ağacın beline yaslanır, yağmurun geçmesi beklenirdi. Avcılık yılları tek başına, avcılık yılları aileler arasında. Toplama, kurutma. Otları toplarsın, kökleri toplarsın ve meyveleri toplarsın, dalları toplarsın. Kurutursun, kışlık olarak kullanırsın. Kullandığını yakacak olarak kullanırsın. Külünü yine bir hizmette, temizlikte kullanırsın. El temizliğinde, giysi temizliğinde. Kül tarımda kullanılır. Toprağı kabartır. Kül verdiğin ağaçta verim yüksek olur. Kül zeytinyağıyla kaynatılır, sabun yapılır. Evet, oralardan geldik. Mağaralardan. Leşler yiyerek, rutubetli etler yiyerek. Elektrik yok, yol yok, su yok. İletişim yok, yazı yok. İnsanlık mücadele ederek başarılarla buraya geldi. Kavgalarla, savaşlarla, ölümlerle, kıtlıklarla, büyük rakamlı hastalıklarla, büyük ölümlü, bulaşıcı hastalıklarla. Fareler, yılanlar, akrepler, kırkayaklar, zehirli hayvanlar, tehlikeli hayvanlar, kaplanlar, aslanlar, ayılar, kurtlar, tilkiler, zırtlanlar, her şeyin arasından sıyrılarak geldik. Kargılardan, kamışlardan ve sazlardan evler yaptık. Çamurla.
Birbirlerine sazla bağlayıp, otlarla bağlayıp, çubuklarla bağlayıp evler yaptık. Bir tane hayıt ev fotoğrafı çekmiştim. Uzun yıllar fotoğrafını sattım. O hayıt evden para kazandım. Dört tane tahta, dört tane tahtaya çakılmış yüzlerce hayıt dalı arasına doldurulmuş çamur ve sıvanmış. Ve güzelliğine bak. O da orada nasibinin peşinde sessizce. Bir tane buğday tanesi bulabilir miyim diye dolaşıyor ama çok yaklaştı mı kedi için av bölgesi. Onun için onun da iki kat dikkat etmesi lazım. İlerisi çalılı, çırpılı, otlu. Bu taraf serbest. Fazla coşarsa kendini tehlikeye atmış olur. İşte insanlık, doğa böyle. Ağaçtan evler yaptık. Ağaçtan. Çamurdan evler yaptık. Taştan, taşları üst üste koyardık. Ne derlerdi? Kuru duvar. Sonra ne koyardık içine? Çamur. O zaman olur sana yaş duvar. Çamur kitler. İçeriye akrep gelmez. Dışarıdan hayvan gelmez. Kalın olursa karınca gelmez. Sonra tuğlayı icat ettik ateşle beraber. Tuğlalı evler. Topraktan kerpiç evler. Kerpiç evimiz var şurada, yıkıldı. Yarısı duruyor. Tuğlalı ev görülüyor. Tuğlalarımız açık. Şimdi depremler ve deprem sonrası ve şehirleşme ve şehirleşme sonrası köylerin hobi garden, campfire, tiny house benzeri yeni durumlara bir savunma geliştirmesi, büyük bir insan göçü köylere Covid'den, koronadan sonra. Şimdi kompozit evler diye bir konu çıktı. Kompozit evler. Yeni model. Yeni anlayış. Yanmaz, çürümez, depreme dayanıklı, çelik ve betonun, çimentonun kullanıldığı evler. Prefabrik takılması, yapılması, kurulması, sökülmesi, taşınması kolay. Ahşap malzeme destekli, sağlıklı, maliyeti ucuz. Paradan tasarruf var. Isı ve ses yalıtımı var. Gaz beton ve dolgu malzemeli duvarlar mevcut.
Ya gaz betonundan duvarlar getiriliyor, ya beton destekli, çimento destekli duvarlar getiriliyor, ya iki duvar getiriliyor, arasına yukarıdan aşağıya malzeme akıtılıyor. Çamur gibi, çimento gibi. Ve ondan sonra isterse kalıp çekiliyor, isterse kalıpla beraber sana ev teslim ediliyor. Kompozit evler, kompozit kelimeler yabancı kökenli olduğu için kullanmaya da kelimelere edebiyatçı olarak dikkat edeceğiz yani. Gençlere iyi örnek olalım. Kompozit evler çağı. Saygılar, sevgiler, iyi günler. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.